Selamlıyorum. Bugün sabaha karşı Diyarbakır'da e, meydana gelen hain saldırıyı şiddetle ve nefretle kınıyoruz. Yaralı kahraman polislerimize acil şifalar diliyoruz. Bütün terör örgütleri bilmelidir ki kahraman polisimizin terörle mücadelesindeki azim ve kararlılığı bu tür kirli, pis, hain saldırılarla asla azaltılamaz. Bu sadece polisimizin göreviyle ilgili bilincini ve mücadele azmini arttırır. Mahkeme kararlarına uymak zorunluluğundan bahsetti Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı. E ama Sayın Cumhurbaşkanı da ben bu mahkeme kararını tanımıyorum diyebildi. Bir hakkı teslim etmeniz lazım. Bazen ayıp ediliyor. Biz TOGG için emeği geçen herkese teşekkür ettik. Bir kere daha altını çizerek ediyoruz. Ama yok TOGG'u istemediniz, TOGG işte buradan ekmek çıkmaz. Evet, TOGG Türkiye için güzel, olumlu bir şeydir. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Ayrıca şunu da yapmamanız lazım. Yani dediniz ya işte muhalefet bizi desteklemiyor. Hatta İsmet Paşa'dan örnek verdi Sayın Yılmaz. Yine hükümetlere yardım etmek lazım demiş. E etmedik mi? Terörle mücadele altı maddeli kanun teklifi getirdiniz. Anca böyle çözülür dediniz. Evet demedik mi? Ticaret Kanunu bin beş yüz yetmiş iki madde üç günde çıkmadı mı? Allah'tan korkun. İyiye iyi diyeceğiz, kötüye kötü. Savunma sanayi ile ilgili o gelişmeleri de dikkatle ve olumlu bir şekilde gözlediğimizi, izlediğimizi burada yüz kere söyledik ya. O konuda emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum. Oldu mu? Heh. Ortada bir adaylık kavgası yok ee, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı. O sizin arzunuz. Ortada milli irade hırsızlığına teşebbüs var. Ama ortada bir altılı masa sendromu, altılı masa paranoyası bütün genel olarak AK Parti'de var görülüyor. Cumhurbaşkanı siyaset meydanında siyaseti meydanda yapar, efendim desteği alır, millet ister, neticeyi sandıkta alır vesaire söylediniz. E, neticeyi sandıkta alır dediniz özetle. İstanbul seçimlerinde neticeyi sandıkta alamayınca yargıya tasallut etme ederek almaya çalışıp seçimi iptal ettirdiğini de bilmeyen yok. E, bunu da söyleyelim. Sayın İsmet Yılmaz, Sayın İsmet Yılmaz e, bin dokuz yüz otuzda, kırkta, kırk dokuzda durum çok kötüydü dedi. Et alınamıyor dedi. Doğru doğru, yalan söylemedi, yanlış söylemedi. Doğru söyledi. Ama yani bin dokuz yüz otuz dediğiniz yıl Türkiye bu genç cumhuriyet bin dokuz yüz yirmi üçte kurulduğunda lamba camı, on dört numara lamba camı yapamayan bir Türkiye'den bugünlere geldik. Bugün İYİ Parti Grup Başkanı sizden önce yapılan köprüleri gösterdi. Sizden önce yapılan ve sizin sattıklarınızı ruloyla arkadaşlarımız buraya doğru serdi. Didişmek istemiyoruz. Ama hamasetle, hamasetle muhalefetin ve milletin feryadını engelleyemezsiniz. Şimdi konuşmama geçiyorum. Buraya kadar kısmı sataşmalara cevap. Biz ağzımızı açmadık.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri. Devlet, yasama, yürütme ve yargı demektir. Bu üçü varsa, bu üçü birbirinden bağımsızsa orta yerde bir devlet vardır. Hükümet edenler kendilerini devlet zanneder ise devlette çürüme başlar. Ve devlet önce ahlakı, sonra liyakatı, sonra da adaleti kaybeder. Ahlaktan, liyakattan ve adaletten mahrum bir devlet, devlet sayılmaz. Devlet sayılmaz. Değerli milletvekilleri, bu kadim devletimizi korumak, şan ve şerefini yüceltmek hepimizin en temel ve ortak görevidir. Devleti korumanın yolu da devleti bunlardan mahrum etmemektir. İnsanı bir devlet gibi düşünürsek, sistemlerimiz var. Solunum sistemimiz, dolaşım sistemimiz, sindirim sistemimiz, sinir sistemimiz. Bunlar arıza yapınca ölüyoruz. Solunum sistemini yargı olarak düşünelim. Dolaşım sistemini yasama olarak düşünelim. Sindirim sistemini yürütme olarak düşünelim. Ve sinir sistemini de dördüncü kuvvet olarak, olarak medya olarak düşünelim. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti geldiğimiz bu noktada vallahi bir çoklu organ yetmezliğiyle karşı karşıya. Peygamber Efendimiz, hani ahlak, adalet, liyakat diyoruz. Ne güzel söylemiş. İşi ehli olmayana tevdi edildiği zaman kıyameti bekle demiş. Kıyameti. Liyakata verdiği vurguya bakın. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri. Yarın akşam Şebi Arus. Bakın o da adalet için çok kısa bir şey söylemiş. Adalet nedir? Bir şeyi layık olduğu yere koymak. Zulüm nedir? Layık olmadığı yere koymak. Bu kadar. Bu kadar. Yani bu mealen şudur. Demirel'den de bir alıntı yapalım. İlhan abi de buradayken. Terzi dükkanında yemek pişirilmez. Sizin tam olarak yaptığınız budur. Ve Büyük Atatürk de ahlakla ilgili bir şey söylemiş. Bir millette, özellikle bir milletin iş başında bulunan yöneticilerinde özel istek ve çıkar duygusu vatanın yüce görevlerinin gerektirdiği duygulardan üstün olursa memleketin yıkılıp kaybolması kaçınılmaz bir sondur demiş. Bunu da Gazi Mustafa Kemal söylüyor.
Şimdi bütçe bitiyor. Yürütme bu bütçe boyunca ne yaptı? Bazı, çoğu değil birkaç atanmış sayın bakan seçilmişlere parmak salladı. Hadsiz hakaretlerde, küstah ifadelerde bulundular. Onları genel kurulu siz sayın milletvekillerinin vicdan ve takdirine havale ediyorum. Bazıları da, bazı bakanlar da parlamentoya, dolayısıyla yüce milletimize gayet saygılı, gayet nazik bir tutum takındılar. Onlara da teşekkür ediyorum. Şimdi AK Parti ne yaptı bu bütçede? Beş şey söylediniz, altı şey. Hedef vizyon dediniz. Eski Türkiye, yeni Türkiye dediniz. Eser ve hizmet siyasetinde yarışalım dediniz. Yerlilik, millilik dilinize pelesenk olmuş. Vesayet dediniz ve hamaset yaptınız. Hedeften başlayalım. Hedef iki bin yirmi üç. iki bin on birdeki hedefinizdi. Tutmayınca şimdi iki yüz, iki bin elli vizyonu diye konuşuyorsunuz. Dünya ekonomisinde ilk on dediniz, yirmi üçteyiz. Milli gelir iki trilyon dediniz, yedi yüz on dört milyardayız. Kişi başı gelir yirmi beş bin dolar dediniz, sekiz bin dolardayız. İhracat beş yüz milyon milyar dolar, milyon dolar dediniz, iki yüz kırk ikideyiz. İşsizliği beşten aldınız, on, beş hedeflediniz, on. Enflasyon tek haneli dediniz. Gıda enflasyonu yüzde yüz elli. iki bin yirmi üç olmadı, iki bin elli verelim mi? Devam etsinler hedef diye. Eski Türkiye, yeni Türkiye. Bir kere eski Türkiye, yeni Türkiye yok. Bir tane Türkiye var. Onun adı Türkiye Cumhuriyeti ve Gazi Mustafa Kemal'in Türkiye'si. Ama eski Türkiye'yi mukayese edelim. Mesela eski Türkiye'de hiçbir on iki Cumhurbaşkanımızın hiçbiri mal varlığıyla tehdit edilmedi eski Türkiye'de. Ve eski Türkiye'de hiçbir devlet yetkilisi devletin en mahremine, kozmik odaya FETÖ terör örgütünü sokmadı. Kozmik odayı terör örgütüne teslim etmedi. Eski Türkiye'de hiçbir devlet yetkilisi Türkiye'de işlenen vahşi bir cinayet soruşturmasını hiç kapatmadı. Üstelik dosyayı da Cumhurbaşkanımızca katil ilan edilenlere göndermedi. Ve eski Türkiye'de otuz dört askerimizi İdlib'de şehit edenlerin kapısına gidilip orada dakikalarca beklenilmedi. Ve eski Türkiye'de uyuşturucu kullanım yaşı on bir değildi. Değildi. Şimdi sizin yeni Türkiye dediğiniz Türkiye'de bu böyle.
Ve eski Türkiye'de bakanlar tarafından devletin memuruna, fakir, devletin çalışanına fakir fukara denmedi. Ayıptır, ayıp. Eser siyaseti sizde hiç yarışamayacağımız bir iştir. Ama biz sizle eser siyaseti falan yarışamayız arkadaşlar. Sizin eserleriniz ortada ya. Türkiye'yi gri listeye soktunuz, sizin en büyük eseriniz. Cari açık her gün değişiyor. Ben yazdığımda otuz dokuz milyar dolarmış. Enflasyon yüzde yüz elli gıda enflasyonu sizin eseriniz, neyle yarışacağım ben bunu? dört yetmiş beşten aldığınız kuru on sekiz altmış yapmak gibi bir marifeti göstermişsiniz. Biz yarışamayız. Yapamayız. Yarışamayız. Ve Merkez Bankası tarihin hiçbir döneminde eksi elli beş milyon, milyar dolar rezerv noktasına gelmedi. Bu da sizin eseriniz. Nasıl yarışacağız? Yarışamayız, istemiyoruz. Yerli milli, yerli milli. He. Kurtuluş Savaşı'nı keşke Yunan kazandı diye, kazansaydı diyen bir meczubun hasta yatağının başına gitmek, cenazesine gitmek nasıl bir millilik anlayışı? Biri çıksın bana bunu izah etsin. Şeker fabrikalarını satıp dışarıdan şeker getirmek, ithal etmek yerlilikse ben öyle yerliyi reddediyorum kardeşim. elli milyon dolar maliyeti var diye şanlı ordumuzun tank palet fabrikasını Katar ordusuna peşkeş çekmek ne yerliliktir ne de milliliktir. on beş Temmuz darbe girişiminin finansörü dediğiniz, şerefsizler diye manşet attırdığınız Birleşik Arap Emirlikleri'ne üç beş kuruş için gidip el sıkmak nasıl bir yerlilik, nasıl bir millilik, biri izaha muhtaç. Türkiye'nin limanlarını kırk dokuz yıllığına yabancılara peşkeş çekmek ne yerliliktir ne milliliktir. Vesayet. Şikayetçisiniz. Vesayet, vesayet, vesayet. Evet. Maalesef Türkiye'de geçmişte hükümetlerin üzerinde farklı vesayet odakları oldu. Oldu. Olmasa iyiydi. Şimdi durum daha vahim. Ben bir iki vesayet örneği vereyim. Şimdi yürütmenin hem yargı hem yasama üzerinde vesayeti var yahu. Bu daha kötüdür. Daha kötüdür. Eskiden yasamaya vesayet yoktu. Evet, şu kol şurada, tam şurada. Askerler geldi üniformalarıyla. Cumhurbaşkanı seçtirmeye kalktılar. Reddediyoruz, şiddetle reddediyoruz. Askerin yeri bellidir, kışlasıdır. Bir tek otuz Ağustos'ta çıkar sokağa. Bir de savaşa çıkar. Ama şimdi ne oluyor?
Meclisteki vesayete basit kısa bir örnek. Ya iki, kanunlara uymak önce hükümetin işi. iki bin yirmi ikide borçlanılmış, yasal dayanaktan yoksun. Şimdi dün komisyonda bir Ocak iki bin yirmi ikiden geçerli kanun getirdiniz ya. Meclis sizin emir, emir eliniz mi? Hükümet, hükümet meclisin onayı almadan bir parayı harcamayacağı anayasada kanunda yazarken meclisten almadan o parayı nasıl harcarsınız ya? Nasıl harcarsınız? Yürütmenin üzerindeki vesayetten dört örnek. Ekrem İmamoğlu kararı, Rahip Brunson kararı, Cemal Kaşıkçı dosyasının iadesi, Sezgin Baran Korkmaz'ın tepeden tırnağa bir devlet opera-, operasyonuyla iki mahkeme kararıyla hatta yurt dışına postalanması. Bunlar yargıya vesayetin en son
Sayın Altay, üç, üç dakika vermiştim. Artı üç vermiştim. Verdim. Zaman çabuk geçiyor.
bir ahmaklık tartışması gidiyor.
Verelim.
Son başkanım selamlama. Ahmaklık, asıl ahmaklık, rüşvetçi büyükelçi atamak, devletin itibarını yerle bir etmektir. Asıl ahmaklık, zifiri karanlıkta beş yaşındaki çocuğu, çocukları sabahın köründe yollara düşürmektir. Neymiş? Elektrik tasarrufu. Asıl ahmaklık, Türkiye'yi döviz krizine sokup kur korumalı mevduat adı altında iki yüz milyar T L'yi fakirden alıp zengine vermektir. Asıl ahmaklık, uydurma teorileri ispatlamak için Merkez Bankası'nın kasasını boşaltıp yüz yirmi sekiz milyar doları arka kapıdan eşe dosta göndermektir. Asıl ahmaklık,
Bir dakika.
elinizi çekin. Sayın Başkan, tamam, çok teşekkür ederim e, toleransınıza.
Tamamlayalım lütfen.
Şunu söylemek mümkün. Siyasette elbette münakaşa ederiz, müzakere ederiz. Ama değerli arkadaşlar, hükümetler de elbette pembe tablo çizecek. Muhalefette olmayanı, eksiği gediği söyleyecek. Ortada bir tablo var. Millet fakr-ı zaruret içerisindeyken, devlet yetkilileri ve onların yandaşları zevk-ü sefada. Bunu görün. Kimi rakamları gösterip de Türkiye'nin durumu iyi derseniz millet size iyi söylemez. Milletin aklıyla ve haliyle daha fazla dalga geçmeyin. Bu milletle alay etmeyin. Pazarda çürük domates topluyor insanlar. Tarımda üreten tarladaki köylü şikayetçi, pazardaki satıcı şikayetçi, pazardaki eli pilesi boş olan vatandaş şikayetçi. Dolayısıyla üreticinin sat-, satıcı
Ver bir dakika.
Bir yönetime bizim kabul oyu vermemiz mümkün değil. Hükümeti de bu ahmak politikalardan bir an önce vazgeçmeye çağırıyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.